Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Alparslar Büyük Selçuklu dizisinin pazartesi akşamları izleyicileriyle TRT1 ekranlarında buluşmaya devam ediyor. Dizide gelen haberlerde ilk sezon finalında Akça Hatun karakterini canlandıran Fahriye Evce'nin ayrılma ihtimali ortaya çıkmıştı. 4 yıllık dizi arasında Alparslar projesiyle noktalayan Fahriye Evcen başarılı performansı ile göz dolduruyordu. Hayranlarından büyük ilgi gören oyuncu, geçtiğimiz gün 3 yaşının gününü kutladığı oğlu Karan ile dizi sürecici nedeni ilə daha az ilginə bildi. Yoğun bir çəkim proqramı olduğu, səhnələrdə zorlayıcı olduğu Ayparsar dizisinin gələcək sezonudakı bölümündə Akça Hatun karakterinin olmama ehtimalı bildirlindi. kadar 21. bölümlerden yayınlanan Alparslar dizisinin 6. bölümde daha veda etmesi ve sonrasında yaz arası verilmesi planlanıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.